Merhaba arkadaşlar, Mervenin Ellerinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok şık, zarif bir model çalışacağız. Yeşil ipimizle zürafamızı attık arkadaşlar. Sonrasında beyaz ipimi alıyorum. Buraya sabitliyorum. Bu arada iplerim oyalı suni ipek yedi yüz yetmiş üç yeşil, bin beyaz ve beş yüz yirmi sekiz pembe arkadaşlar. Şimdi modelimize geçelim. Burada bir zürafa atladım. Diğerine batıyorum ve buraya boşluk oluşturuyorum arkadaşlar. Bu boşluğumun içerisine tekrar geri geliyorum. Bu boşluğumun içerisine toplamda on üç tane pırpır yapacağız. on bir, on iki ve son pırpırımı da yapıyorum arkadaşlar. Toplamda on üç tane pırpır hazırladık. Şimdi beyaz ipimi kesiyorum arkadaşlar. Yeşil ipimi alıyorum.
Buraya başta yapmış olduğum pırpırımın içerisine yeşil ipimi sabitliyorum. Her bir pırpırıma batarak zürafa atıyorum arkadaşlar. Son pırpırımın içine de batıp zürafamı yaptıktan sonra şimdi tekrar buradaki zürafanın sondaki zürafanın içine batarak geri dönüyorum. Bu başa kadar tekrar zürafa atacağım arkadaşlar. Bu şekilde ben böyle gelemem diyorsanız siz modelimizin tersini çevirip buradan da devam edebilirsiniz arkadaşlar. En sonuncu yeşil zürafanın içerisine de battıktan sonra tekrar bu alttaki zürafamıza, pardon pırpırımıza batıp ipimizi aşağıya alıyoruz bu şekilde ve yeşil ipimizi kesiyoruz.
Şimdi pembe ipimi alıyorum. Bu kez e, buradan başlıyorum arkadaşlar. Çünkü pembe bir sıra yapacağım sadece. Bir sırada pembe ipimle zürafa atıyorum. Pembe ipinizi biraz uzun bağlayın arkadaşlar. Üstünü yapmak için çok ipe ihtiyacımız olacak, biraz fazla. Burada aşağıya indirmiş olduğumuz yeşilin de içine batıyoruz tekrardan. Sonra geri bu en son, en baştaki pembenin içine batarak geri yukarıya çıkıyoruz. Sonra buradaki zürafaya batarak buraya bir zürafa atıyoruz. Bu zürafamızın içine batıp tekrar geri dönüyoruz. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu en sondaki pırpırımın içine batıp yukarıya çıkıyorum. Bu baştaki pırpırıma batarak ipimi bu tarafa alıyorum. Buraya bir boşluk oluşturdum. Bu boşluğun içerisine sık iğneler yaparak dolduruyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde doldurduk. Şimdi ipimi yandaki zürafaya geri indiriyorum. Hemen yanındaki zürafaya batarak buraya yine bir zürafa atıyorum. Tekrar geri dönüyorum ve buraya da yine üç tane pırpır yapıyoruz. En sondaki pırpırımızın içine batarak yukarıya çıkıyoruz. Tekrar en baştaki zürafamıza ipimizi geçirtiyoruz. Buraya bir boşluk oluşturuyoruz. Bu boşluğumuzun içerisine yine sık iğnelerle dolduruyoruz arkadaşlar. Baştakine yedi tane sık iğne yapmıştım. Sizin yaptığınız boşluğun büyüklüğüne göre sık iğne sayısı değişebilir arkadaşlar.
Bunu da doldurduktan sonra şimdi ipimizi yine aşağıya hemen yandaki zürafaya indiriyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu üç sıramı da tamamladım. Şimdi şuradaki bir zürafa boş olan yerimize pembe ipimizden dört tane pırpır yapıyoruz. dört tane pırpırımızı tamamladık. İpimizi kesiyoruz arkadaşlar. Çiçeğimiz bu şekilde hazır. Şimdi ara yolumuza geçelim. Çiçeğimiz ağır oldu. Ara yolumuz biraz daha hafif olsa daha iyi olur arkadaşlar. İki zürafa atıyoruz. İpimizi başa alıyoruz. Bir zürafa daha atıp yukarıya çıkıyoruz. En sonki zürafaya da batıp yukarıya çıkıyoruz. Tekrar yandaki zürafamıza geri iniyoruz. Bu şekilde küçük kayalar yapalım. Bu kayaların üstlerine de şuralara da arkadaşlar küçük sık iğneler yapalım. E, mod çiçeğimizin üst sırasına benzesin arkadaşlar. Modelimiz uysun. üç ya da dört tane bu şekilde sık iğneler yapalım arkadaşlar. Küçük tepelerimizin üstüne ara yolumuzu da bu şekilde hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, modelim ve arayolum da bu şekilde hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu anlatmış olduğum videoların yazmaya yapılmış hali ve ayrıntılı fotoğrafları Mervenin ellerinden bir Instagram hesabımda vardır arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. İyi seyirler.